Bugün istediğimiz bütün eşyaları çizerek alabiliyoruz. Ne istersek elde edebiliyoruz. Tabi yeteri kadar güzel çizebilirsek. Acaba efsanevi eşyalar çizip oyunu kazanabilir miyiz? Bunun cevabı videonun sonunda. Hadi başlayalım. İnanılmaz güzel bir yerde doğduk. Sağımızda köy, solumuzda pembe ağaç, altında Nether portalı. Yanında da devasa bir okyanus. Ama tabii ki önce köye gideceğiz. Klasik başlangıcımızı bir yapalım o zaman. Bu suyu hiç beğenmedim. Bu suyu kapatalım ve buradaki bütün taşları çalalım. Biz şimdiden acıktık ya. Tamam, o zaman acıktığımıza göre şimdiden kendimize bir eşya yapmaya gidebiliriz. Ve bunun için birazcık koyun kesmemiz gerekiyor. Özür dilerim koyuncuk. Özür dilerim. Senden özür dilemiyorum. Nedenini söylemeyeceğim. <laughs> Hatta buna ihtiyacım yok. Siyah yünü ne yapacağız ya? Bize beyaz yün lazım. <laughs> Senden de özür diliyorum. Senden de özür diliyorum. Senden de özür diliyorum. Senden de diliyorum. Ama senden dilemiyorum. Tamam, gereğinden biraz daha fazla koyun kesmiş olabiliriz. Durduramadım kendimi. Ama bu çiğ etlere ihtiyacımız yok. Pis etler onlar. Şimdi kendimize bir tane fırça yapmamız gerekiyor. Bunun için de kazma yaparmış gibi yünleri kullanarak bir fırça yapacağız. Ve şimdi bu fırçayla çizdiğimiz her şeyi, ama her şeyi alabiliyoruz. Şu an açız. O yüzden yemek çizelim. Ve her bloğu çizebiliyoruz aslında ama yün beyaz olduğu için ve benim yünüm var diye beyaz yün kullanacağım şimdilik. Şimdi en çok doyurucu yemek altın havuç oluyor diye biliyorum. Ama altının bir üstü nedir? Elmas. O yüzden rengi tutturabilirsek aynen şöyle bir renkte bize havuç lazım. Altın havuç. Havuç buradan şöyle başlayıp başlayıp gidiyor. Buradan şöyle gelip bibere benzeyen bir hareket oldu. Ama sanırım çok dar oldu. Bunu bize vermez. Şöyle bir şey bence çok daha iyi. Ekranda pek yer kalmadı ama sıkıntı yok. Ve kafasındaki saçları da şu şekilde yapabiliriz. İçini de şöyle kafadan rastgele boyayalım diye düşünüyorum. Bence 10 numara 5 yıldız bir yazım şeyimiz oldu. Çizimimiz oldu burada. Tamam, ben bunu istiyorum kardeşim. Paramı geri verin bana, tamam mı? Ve bize elmas havuç verdi. 16 tane istememiştim ama olur. Aa, bize iksir efektleri veriyor ve etrafımızda bir sürü elmas spawnlıyormuş. Hemen yiyelim de karnımızı doyuralım o zaman bunu. Direkt canımızı karnımızı fulledi, bir de bir sürü kalp verdi. Ve bir sürü elmas verdi. Artık zenginiz. Artık paramı geri istiyorum. Paramı geri verin bana. Ben elmas set oldum şimdiden. Baksana bu ne böyle? Kolaydı. Böyle videolar çok hoşuma gidiyor ya. Tamam, artık sonsuz yemeğimiz var. O zaman bunun üstüne bence bir kazma işimize gelebilir. Çünkü bu taş kazmayı hala kullanmadık ve ben bunu kullanmak istemiyorum. Bu hep iğrenç. Elmas da kullanmak istemiyorum. Elmas kazma da ezik kazmasıdır. O yüzden buraya kendi elmas kazmamızı yapabiliriz. Yine renkleri düzgün tutturmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Sapı şöyle bir renk olabilir bence. Böyle sapı kalın olsun abicim. Babacım sapı kalın olacak. Sap dediği kalın olur değil mi? Tamam, elmasın rengi de hemen hemen şöyle bir şey olması lazım. Şuradan şöyle gelsin.
Büyük bir şey olsun. Büyük bir şey. Böyle devasa bir kazma olsun istiyorum. Tamamdır, süper. İçini de boyayalım bunun, derde girmeyelim sonra. Bence bu kazmadan olur. Ucu birazcık bağlantısız oldu. Şöyle bu kazmanın ucuyla bağlayalım. Bence 10 numara 5 yıldız bir tane kazmamız olacak buradan. Tamam, bana bu kazmayı ver kardeşim. Elmas süper kazmayı verdi bana ve devasa bir kazma. Gerçekten istediğim gibi bir kazma oldu. Tamam, peki bunun özel gücü ne? Blokları hemen kırıyormuş. Oo! Tamamdır. İstediğimiz kazmaya ulaşmış olabiliriz şu anda. Kıramayacağı blok yok. Kazmayı geç, balta, kürek, ne istersen olur bundan gerçekten. Gece olmuş bu arada. Gece için canavarlarla savaşabileceğimiz hızlı bir şey lazım bize. Ve şu golemi de öldürmek istiyorum. İki tane golem var. Tamam, ikisini de öldürmek istiyorum. Tamam, bu ev güvenli gözüküyor. Bu kardeşimizin yanında biz kendimize bir silah yapalım. Bence dümdüz kendimize bir tabanca verelim. Şöyle tabancanın sapını şöyle bir şey yapsak. Şurada sıkma şeysi var. Şuradan basacak. Üstüne de bilmiyorum, devasa bir yuvarlak bir şey koysak. Çok yuvarlak oldu, farkındayım. <laughs> Bence bundan bize bir şey çıkar ya. Saçma bir şeye benziyor, farkındayım ama ne vereceğini görmemiz lazım. Tamam, bana bunu ver kardeşim. Ender Laser Blaster diye bir şey verdi bize. Lazer tabancası verdi. O bir şey diyeyim mi? Ben bu çizim işini yapıyorum kardeşim. Aynısını yapmamış mıyım? Daha doğrusu ben aynısını yapmadım. Oyun bana aynısını verdi. Helal olsun. Peki bu ne yapıyor? Sağ tıkladığımızda çok güçlü bir tane ışın gönderiyormuş. Ve baktığımız yere ışınlanmak için eğilmemiz gerekiyormuş. Yani ben şu o domuzun yanına ışınlanabiliyor muyum? Merhaba. İnanılmaz bir şeymiş. Mesela buradan bunu çok iyi bir şey. Hem kaçabiliyoruz hem saldırabiliyoruz. Mesela bu koyun kötü bir koyuna mı dönüştü tüm ailesini öldürdüğünüzden dolayı? Korkmayın. Hemen şuraya kaçabilirsiniz. Biraz uzun sürüyor ama bekleyin. Işınlanamadım. Tamam, şuraya kaçayım. Kaçamıyorum. Tamam, şuraya kaçayım. Heh, tamam, bu sefer kaçabildim. Galiba çok uzak yerlere kaçamıyoruz. İki denemede buraya ışınlanabildik ama. Peki ne varmış bu sandıkta? Bakalım. Oha, altın elma. Çok iyi. <laughs> İyi kazma falan verdi. İğrenç. Ne yapacağız ki biz kazmayı? Bak benim kazmam daha iyi. <gasps> Bu kazma obsidyen kıramıyor. Her şeyi kırabiliyor, obsidyen kıramıyor, inanamıyorum. İğrenç bir kazmaymış, hiç beğenmedim. Obsidyen'i kırabilen bize başka bir şey lazım. Neyi kırabilir? Aklımda bir şey var. Bedrock'lı bir şey yapabiliriz. Kazma yaptık, şimdi bir tane de balta deneyelim o zaman. Burada da pek gözükmüyor, farkındayım. Bunun sapı birazcık daha ince ve uzun olsun istiyorum. Anlaşılmıyor tam, biliyorum, toprak da kahverengi olduğu için ama merak etmeyin, elimize verdikleri zaman anlayacaksınız.
Şöyle siyah bir tane balta ucu yapalım. Bunu boyayalım. Bedrock olduğu anlaşılması için gri detaylar verelim. 10 numara oldu bu arada. Gerçekten çok güzel yaptık. Tamam, bunu da istiyorum. Bence bu sefer çizebilmişiz ya, anlaşılıyor. Burada anlaşılıyor. Ne verdi bize? Aha, bedrock baltası verdi. O güzel yapmışız ya. Tamam, beklediğimiz gibi bir şey geldi. Fırlatmak için sağ tıkla ve bir bedrock fırtınası göndermek için de eğil diyor. Öncelikle saldırmak için yok. Fırlatmak için sağ tıklayalım. Aa, blok kıramıyormuş ya. Anladık anladık. Yani bu bedrock'ı, pardon, bu obsidian'i yine de kıramıyoruz. Saldırı için kullanıyoruz bunu demek ki. Beklentimizi karşılamadı. Eğilince ne yapıyor? Oo! Ölür müyüz bu? Aa! He, magma vurdu, pardon. Boşuna boşuna korktuk ya. <laughs> Ama cooldown'u var bu arada. Güzel ama beğendim. Bunları deneyelim ya gece olmuşken. Merhaba. Oo, koyun sürüsü. Hadi koyun sürüsünü öldürelim. Oha, tek atıyor koyunlara. Ya ben niye koşuyorum ki? Mal mıyım? Işınlanma gücüm var. Selam. Oha, tek atıyor. Her şeye tek atıyor. Eğilip saldırırsak bu birazcık daha sürüyor ama toplu hasar vuruyor. Bayağı iyiymiş bu arada bu. Baksana, önüne gelen her şeye tek atıyor. Goleme gidelim mi? Şu golemi merak ediyorum. Buradakilerden en güçlüsü golemdir diye düşünüyorum. İki tane vardı. Bir tanesinde baltamızı, bir tanesinde tabancamızı deneyelim. Balta git! Aa, balta tek atamıyor goleme ya. Ama bu golemler de aşırı güçlü. 2, 3, 4, 5. 5 de öldürdü. Tabancamız 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. O iki kat daha güçlüymüş baltamız. Tamam ya, birazcık daha havalı bir şey yapmak istiyorum. Hazır mısınız? Minecraft'ta hiçbir şekilde olmasının mantıklı olmadığı bir şey düşünelim. Buldum. Bak şimdi çok şaşıracaksınız. Ben yapıyorum. Siz anlaşılıp anlaşılmadığını bana söyleyin, tamam mı? Bak şimdi aşırı güzel olacak. Hazır mısınız? Bunu dolduracağım şimdi. Biliyorum daha çok ete benziyor şu anda ama bekleyin. Bu nasıldı? Ben Google'dan fotoğrafına bakacağım. Bir saniye. Şimdi şuraya turuncu, kırmızı, mavi, mor, yeşil ve sarı. Aha, bu ne? Bilmek için 3 saniyeniz var. 1, 2, 3. Yazdınız mı yorumlara? Evet, sonsuzluk eldiveni. Infinity Gauntlet. Thanos'un eldiveni kısacası. Hadi bunu da alalım bakalım nasıl bir şeymiş. Verecek mi daha doğrusu merak ediyorum. Ve bize Infinity Gauntlet'ı verdi. Özel güçleri falan da var. Tabii ki olması gerekiyordu zaten. Bakalım. Aa, çok iyi. Görüyor musun? Şıklatayım mı lan parmaklarımı? Yalvar lan Oğlum nereye gidiyorsun? Ha, zamanı durdurdum yanlışlıkla. Şimdi sen bok yemedin mi? Hiçbir şey olmadı. O zaman sen ölmeyi hak ediyorsun. Bir daha. Ama sol elimle yapamıyorum. Bir saniye gitme. Sağ elimle yapacağım. Tak! Uzak durur musun ben? Yaklaşma, dur yaklaşma. Zaman dursun. Şimdi öldün sen. 3, 2, 1. Tak! Oo, Çok iyi. Ne yaptık ki? O eldiveni fırlatıyoruz. Bir şey diyeceğim. Zamanı durdurması çok iyi bir şey değil mi? Ve hasar verdikçe canımız artıyor galiba. O işe yaramadı bende. Zaman dursun. Ha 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 ha. Öl. <laughs> Çok havalı. Bunu çok beğendim ya. Ya lan ezik. Oğlum inanılmaz bir şey olduk şu anda. Ama bence yetmez. Bence yetmez abiciğim. Bence yetmez. Bu oyundaki en güçlü şey ne, onu düşünüp onun üzerinden bir şey yapmamız gerekiyor. Tamam, bu güzel, acayip güçlü. Bu da güçlü, bu da güçlü. Ama oyundaki en güçlü şey ne olabilir acaba? Bu oyunda kimsenin yenemediği tek bir şey var. Boşluk. Dünyadan aşağı düştüğünüzde üzerinizde ne kadar güçlü armor olursa olsun ölüyorsunuz. Tamam, şimdi onunla ilgili bir şey yapalım o zaman. Şimdi bir asa yapmayı planlıyorum. Şöyle asanın ucu, asanın kabzası gelse. Biraz çirkin gözüküyor. Daha çok tırpana benzedi, farkındayım. Bir saniye bunu bir düzeltelim ya. Daha güzel yapalım. Sanki şimdi çok güzel oldu. <laughs> Bu ne ya? Ben çok kötü çiziyorum, bir saniye. Tamam, şöyle gelsin. Asa bunun bir tarafı yok. Burada bir şeyi bozduk. Tamam, ortasında da boşluk olsun. Şöyle detaylandıralım. Boşluk oldu anlaşılsın. Daha çok geceye benziyor ama olsun. Tamamdır. Bence bu gayet iyi. Buradan bize bir şeyler çıkar diye düşünüyorum. Hadi bunu da alalım o zaman. Ve bize boşluk asasını verdi. Aha. Harbi oldu lan. Aynısını yaptık. Yemin ediyorum aynısını yaptık. Boyut farkı var sadece. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz yetenekliyiz. Gerçekten inanılmaz yetenekliyiz. Mükemmel gözüken eşyalar yapıyoruz ve oyun bize mükemmel eşyalar veriyor. Tamam, bunun gücü neymiş peki? Bakalım beklediğimiz kadar güçlü mü? Bakalım bunun sağ tıkı ne yapıyor? Oo, boşluk atıyor. Tak. İyi vuruyor. Peki eğilmesi? Eğilmesi gerçekten boşluk atıyor. Bu ne? Cooldown'u 3 saniye eğilerek sıkmanın. Tamam, şu köylüyü öldürelim, çiftçiyi. Sen geber. Uf. Sen de geber. Peki bloklara hasar veriyor mu? Yok, vermiyor ama acayip güçlü bir şey. Buradaki portalı bir açalım ya. Bir Nether'a bakalım, ne diyorsunuz? Böyle bir obsidyen bloğu yapalım. Bilmiyorum, birazcık daha farklı bir şeye benziyor. Sanki tutturamadık ama. Bakalım verecek mi? Hadi deneyelim. Çok saçma bir şey oldu. Verdi. Harbi verdi. Bir steak verdi. Ben altına 64 yazmadan bile. Bu kadar da ihtiyacımız yoktu biliyor musunuz? Yani kazmamız yeteri kadar güçlü olsaydı şunları kırıp koyabilirdik ama kazmamız güçlü değil. Burada çakmak bulmuştuk. Süper. Daha güçlü canavarlar karşısında bakalım bu silahlarımız bir işe yarıyor mu? Mesela bir tane Enderman'e tek atabiliyor muyuz? Öldü mü? Öldü galiba. Ya da bana saldırmak için plan yapıyor olabilir. Merhaba Enderman. Seni nasıl öldürelim? Seni şöyle öldüreyim. Aa, bu tek atmadı. Tamam, bir tane de şundan atayım eğilerek. Tek attı o. Zaten can azdı galiba. Seni de öldürelim o zaman. Geber. Oo, kaçtı lan. Tüh, gel gel hadi. Hadi gel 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 gel. Aynen öldürürsün beni. Oo, bence bize ne lazım biliyor musunuz? Bence bize yay lazım. Aklımda çok güzel bir şey var.
Aklımda çok güzel bir şey var şimdi, hazır mısınız? Dur, bu çok kötü oldu. <laughs> İpini birazcık daha ince yapalım. Yay dediğin böyle olmaz. Bir şey yanlış yapıyorum ama bilmiyorum. Neyse. Böyle olur gibi. Bütün renkleri kullanarak harika bir yay yapacağız şimdi. Hazır mısınız? Evet, dünyadaki bütün renkleri kullanarak gökkuşağı yayı yaparsak bakalım ne olacak? Bence bu bizim işimizi görür. Ve bize efsanevi yay verdi. Güzelmiş. Güzelmiş. Harbi, harbi mantıklı bir fikirmiş. Tebrik ediyorum kendimi. Bakalım nasıl bir şey atıyor. Tak! Oo! Renkli bir tane elmas bloğu fırlatıyor ve patlayıcı bir şekilde. Aa, Ender Pearl düşürmüş. Sağ ol kral. İhtiyacım yok ya. Işınlanmayı bulduk da. Merhabalar, merhabalar. Sizlerle pek işim yok ya. Siz beni öldürürsünüz. Aynen, kesin öldürürsünüz. Şuraya ışınlanalım. Biraz tehlikeli yerlerde gidiyoruz. Yemeğimizi yiyelim. Merhabalar, nasılsınız? Bakın şimdi size ne yapacağım. Şuraya bir gelelim. Ne oldu, sinirlendiniz mi? Merhabalar, neredesiniz? Ben gideyim de sizin altınlarınızı çalayım. Niye? Çünkü yapabiliyorum. Ne yapacaksınız? Altınlarınızın üzerindeyim. Hadi. Tamam tamam, ben size gelirim, altınlarınızı çalmadım. Saldır. Zaman dursun. Ne oldu? Ne oldu? Kendimi Quicksilver gibi hissediyorum filmlerdeki gibi. Tamam, şimdi sizi öldürebilirim. O oyunum kastı. Bunu da patlatarım. Aa, zaman düzeldi, zaman düzeldi. Dur dur dur. Zaman dursun. Zaman durmuyor. Zaman dursun. Sağ olun, sağ olun. Şimdi ölebilirsiniz. Sen ne yapıyorsun burada? Geber. Aa, öldüremedik. Ya bir gidin be kardeşim ya. Zaman durdurabilen adamla da kapışmazsınız bu arada. Sizin elmaslarınıza bu dünyada kimsenin ihtiyacı yok. O yüzden elmaslarınızı patlatıyorum. Pardon, altınlarınızı. Tamamdır ya, ben evime gidiyorum. Size ihtiyacım yok artık. İğrenç bir eviniz varmış. Hiç misafirperver de değilsiniz zaten. Yanlışlıkla devasa bir portal yaptım. Benim merak ettiğim bir şey var. Bakalım bu silahlar gerçekten Ender Dragon'ı yenmeye yeterli olacak mı? Tamam, çok güçlüler ama bazen hiçbir silah Ender Dragon'ı işlemiyor. Bilmiyorum, hatırlıyor musunuz? Ne kadar güçlü olursa olsun içinden geçip gidiyor. Bakalım bunlar işe yarayacak mı? Tabii ki önce End'e gitmemiz gerekiyor. End'e gitmek için bir planım var. Ama şurada kendimize bir mağara açalım. Şu Creeper'a çok üzüldüm. Onu öldürelim ya. Ne dediniz? Şöyle göndereyim ben bir tane boşluk, gebersin. Siz bana gelmiyorsunuz değil mi? Bana gelen ölür. Aferin. Tamam, biz çizimimizi yapalım abicim. Bunu çizmek birazcık zor olacak. Şimdi end portalı çizmemiz gerekiyor. Birazcık daha krem rengimsi bir renk. Yani şöyle bir şey herhalde. Kare bir şey yapalım şu şekilde. O bir şey değil mi? Bence gayet güzel oluyor. Şöyle de yeşil gözler koysak. Sanırım biraz fazla göz koyduk. Ve ortasında bir boşluk. Şöyle void olduğu detaylarını belli edelim. Tamam, çizimi birazcık düşük pikselde yaptık, o yüzden fazla detaylandıramadık. Ama bence gayet yeterli oldu.
Bakalım işe yarayacak mı tabii ki. Ve end portalımızı aldık. Güzel güzel. End portalını bulmakla uğraşmayacağız. Çok uğraşmazdık bu eşyalarla birlikte ama olsun. Yine de portalımızı spamlayalım. Hadi End'e gidelim. End'e gitmek için bizim ihtiyacımız olan ne eşyalar olabilir başka? Ender Pearl'e ihtiyacımız hiç yok. Buradaki hiçbir şeye ihtiyacımız yok ya. Bizim artık yine eşya da şey yapmamıza gerek yok. Birazcık blok ne olur ne olmaz üzerimizde olsun ve bunlar bize yeterli. End portalına da daha çok ihtiyacımız kalmadı. Hadi gidelim. Bakalım nasıl kullanabileceğiz eşyalarımızı Ejder'e karşı. Merhaba Ejder. Aha bununla vurabiliyoruz. Peki zamanını durdurabilecek miyiz acaba? Veya şunun da kafasına vurursak. O ama tutturması acayip zor olacak. Aha bana saldırıyor. Tutturması hiç zor olmayacak. Zaman durdurursak bence tutabiliriz. Neredesin lan? Gel buraya. Gel buraya. Zaman dursun. Aa, durduramadık. Çok uzakta galiba. Tamam, hallediyorum. Önce şurayı patlatacağız. Ve sonra oraya ışınlanacağız. Yaklaştığı gibi zamanı durdur. Aşağı indi. Dur lan. Aa, durdurduk. Ejderi durdurduk. Oha. İşe yaradı. Bunlar da hasar verebiliyor muyuz? Şu an veremiyorum hiçbir şekilde hasar. Aa, verdim verdim verdim. Sadece daha da geç anlaşıldı. Zaman durduğu için hasar yediği de anlaşılmadı. Tamam, seni şöyle bir durduralım kardeşim. Çok teşekkür ederim. Şimdi sana bol bol vuracağım. Bakalım ne kadar hasar vurmuş olacağız. Oo, bir canı kaldı. Tamam, süper süper süper. Yanına geliyorum tekrardan. Bedrock kırabiliyor muyuz? Tüh, bedrock kıramıyoruz, sakın bana vurma, dur. Aferin. Aferin. Dın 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 dın. Aklıma direkt o şarkı geliyor ya. Tamamdır, seni öldürebiliriz artık galiba. Öldün mü? Ölmedin ha? Vay be. Dur o zaman. Eyvah. Iskaladı. Dur lan. Cooldown'dayız ya. Ya şun vaktimiz varken şunları patlatayım ben ya. Mal gibi can dolduruyor bu da. Doldurma kardeşim can. Ben boşuna mı uğraşıyorum senin canını azaltmakla? Bak bana, ben can dolduruyor muyum? Hadi şimdi yanıma gel. Gel oğlum. Öldüreceğim seni hadi. Aşağı inme. İnersen ölürsün. İyi, ben buradan sana vururum gelene kadar. Biliyorum hile yapıyorum. Çok uzaktan saldırıyorum ama yapacak bir şey yok. Gelmiyorsun. Oradan can alıyorsun he. Al, patlattım. Aşağı iniyorsun demek ki. Ölümle karşı karşıyasın dost. Oha, tek atıyor. <laughs> Bu çok güçlü. Tamam. Neyle zamanı bir durduralım. Zaman durmuyor. Zaman durmuyor. Zaman dursun. Sağ olun. Neyle öldürsem? Bence rengarenk şeyle öldürelim. Süper. Süper. Harika. Bütün silahlar inanılmaz iyiydi. Ejder'in şansı bile yoktu ya gerçekten. Hemen oyunumuzu bitirelim. Speedrun yaptık ya bildiğin. Evet, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz Minecraft ama videoyu istiyorsanız aşağıda bir ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öpüyorum size. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.